Kastamonu Araç'tayız. Araç'ta Kahin Tepe'sindeyiz. Burayı özellikle sizler için görüntülemek istedik. Çünkü burada e, özellikle tarih meraklıları için çok farklı bir takım gelişmeler var. Şu anda bir kazı alanındayız. Yaklaşık üç yıldır devam eden bir kazı alanı burası. E, buranın kazı alanının çok yeni bir kazı alanı olduğu için şu anda daha işin belki de daha başında. E, elimizde çok net detaylı bilgiler yok. E, sadece bir tarih meraklısı olarak hem kendi bilgilerim hem de çıkan haberlerden e, derledim bu haberi özellikle sizler için. Buranın on bin, on iki bin yıl öncesine dayanma ihtimali var. Biliyorsunuz Anadolu'da her e, geçen gün yeni bir yerleşim alanı çıkıyor. Bu yerleşim alanları da bir anlamda o bölge için bir cazibe merkezi haline geliyor. Tabii ki burası eğer e, bu kazı çalışmaları devam ettikçe tabii ki bunlar ortaya çıkacak. on bin, on iki bin yıllara dayanan bir geçmişi varsa bir anlamda e, tarihi bir anlamda her şeyi değiştirebilir. Göbeklitepe'den önce olma ihtimali var. Eğer bunlar tabii ki şu anda ihtimal ve biliyorsunuz tarihi gün yüzüne çıkarmak uzun yılları alan, uzun emekleri alan bir çalışmadır. E, Kastamonu Araç'ta Kahin Tepe'sindeyiz. E, dediğimiz gibi şu an çok küçük bir kazı alanı ve burada birden fazla e, medeniyetin izlerini görmek mümkün. Eğer burası Göbeklitepe'den daha önceki bir tarih olduğu ortaya çıkarsa dünya tarihinin, dünya insanlık tarihinin belki de başlangıcı olabilir mi bilemiyoruz. Bizler de burayı araştırmaya ve sizler için e, haberleştirmeye devam edeceğiz.